Esmaül Hüsna okurken hangi sırayla okunmalı diye sormuş efendim.
Esma-i Hüsna'yı okurken bilmek lazım ki Esma-i Hüsna'yı sadece böyle ezberleyip dilimizle okumak yetmez. O okumak değildir. Okumak için anlamak gerekiyor. Anlayıp anladığımızı imana dönüştürmemiz gerekir. Hangi sıraya göre? Nüzul sırasına göre okumak gerekir. Her bir ismi okurken o ismin manasını bilip üzerinde tefekkür etmemiz gerekir. Ama bir sefer, beş sefer tefekkür ettik, artık anladık. Okurken ne söylediğimizi biliyoruz. Bu durumda evet, okumuş oluyoruz. Okurken sırayı da nüzul sırasına göre yapmamız, okumamız doğru olur. Zaten El Esmaül Hüsna'yı anlatırken nüzul sırasına göre anlatmıştık. Kardeşlerimiz inşallah onu öyle yapar. <clears throat> Eğer Allah'ın isimlerini, El Esmaül Hüsna'yı bilmiyorsak, Rabbimizi bilmiyoruz demektir. Rabbimizi tanımıyoruz demektir. Rabbimizi anlamamışız demektir. Ne kadar bildik, tanıdık, okuduk, o kadar Rabbimizi anlamış, tanımış oluyoruz. Ne kadar üzerinde, Allah'ın isimleri üzerinde tefekkür ettik, o kadar o isimleri bize açılır, anlamış oluruz. Anladığımız kadarıyla marifetimiz, marifetullah olmuş olur. O marifete göre de muhabbetullah olmuş olur. Allah deyince kalbimiz ürperir, titrer. Tanıdığımızdan dolayı, tanıyıp sevdiğimizden dolayı, daha doğrusu sevgimiz Rabbimize karşı şiddetlendiğinden, aşka dönüştüğünden dolayı. Yoksa Allah deriz, hiçbir şey hissetmeyiz. Sanki sıradan bir ismi söylemiş gibiyiz. Bu durumda neyi anlamamız gerekir? Rabbimizi tanımamışız. Rabbimizi anlamamışız. Bilgimiz imana dönüşmemiş. Aşka, muhabbete dönüşmemiş demektir. Evet.